Kimle cihat yapıyoruz? Ya illa İsrail'le cihat yapmana gerek yok. En büyük İsrail, en büyük Siyonist, en büyük Yahudi senin benim nefsinde. Seni namazdan uzaklaştıran, marifetullah'tan uzaklaştıran, ibadetten uzaklaştıran, ölümü unutturan, günahlara daldıran her şey senin en büyük düşmanın ve senin bunlarla cihat etmen gerekiyor. Nedir? Peki nasıl cihat yapacaksın? Bunun talimini alacaksın. Bugün bir cihat yapmak için mesela askeriye de savaşa katılmak için sizi eğitime tabi tutmuyorlar mı? Değil mi? Eğitim alıyorsun. Bunun da yolu da cihattır. Peki cihat nasıl olacak? Eğitimli olacak. Neyin nereden geldiğini bileceksin. Bir tane video izlemiştim. Bağımsız Yaşam Derneği var ya, bu bizim gittiğimiz Bayder. Hani bu uyuşturucu madde kullanan gençlerin maneviyetle tedavi edilmiş olduğu bir yer. Cenab-ı Hak onlardan da razı olsun. Çocuğu videoyu almışlar. Diyor ki ya diyor içimden bir ses diyor ki git namaza diyor, camiye git diyor falan diyor. Sonra diyor anında diyor bir şey geliyor diyor. Ben yine diyor işte falanca filanca işleri yapmaya başlıyorum diyor. Resmen diyor böyle ikilem yaşıyorum. Böyle bir şey bu mana yani. Hepimizin dünyasında olmuyor. Bir şey yapacaksınız. Bir taraftan bir şey diyor ki yapma. Git. Ya gitme şimdi. Ne oldu? Bak bunu sen şimdi takip edeceksin. Bu kim? Bu kim? İkisi de sensin. Hoppala. Ben şizofren miyim ya? Hayır, insansın. İnsansın. Ruhun ve nefsin arasında her an müşahede makamındasın. Eğer doğru bir talim alırsan neyin nereden geldiğini bilirsin. Bakarsın ha, bu şeytan, bu nefis. Ha bakarsın ha bu ruh. Şimdi namaza kılacağım ya üşeniyorum canım istemiyor. Sohbete gideceğim üşeniyorum. Ha bu nefis. Çünkü onun gıdası bu değil. Nefisten şunu beklemeyin. Hadi git namaza git işte falan filan. Bu öyle bir şey çıkmaz. Yani kasapta bak kasapta muz satılmaz. Kasapta et vardır. Nefsin tezgahında bu vardır. Ahlakı rezile, günahlar. Buna teşvik eder seni. Ruhun tezgahında ruhun istekleri nelerdir? Namazdır, tefekkürdür, duadır, değil mi? Manevi ortamlardır. Şimdi bu bunu istiyor, bu bunu istiyor. İşte biz bu iki arasında sürekli tercih yapıyoruz.
Ruh ihtiyacı olan bize fısıldıyor aslında.
Tabii. Tabii nefis her ikisi de fısıldıyor yani. Bize bir şeyden sen nereye baktığına bağlı bu. Nefse bakıyorsan, cesede bakıyorsan orayı dinleyip oraya gidiyorsun. Ruhuna bakıyorsan da bak buraya geliyorsun. İşte kitap okuyorsun, zikir çekiyorsun vesaire vesaire. Yani biz şunu takip etmemiz lazım. Neyin nereden geldiğini bilmek lazım. Bunu yapamazsak abiler bu iş zor. Ama şunu unutmamak lazım. Bize bunları yaptıracak olan şey vakfelerdir. Vakfe, Müzdelife vakfesi, Arafat vakfesi. Vakfe ne demek? Durmaktır. Bakın İslamiyet'te bütün ondan sonra ibadetlerde hep durmak vardır. Namaza durdum. Değil mi? Bak namaza durdum. 12 ay boyunca işte 11 ay yersin, bir ay yemeği durdurursun. Bak durdun. Aslında bize şu ders veriliyor. Yani durmak hızlı akan zaman içerisinde o seyri seyir diyor üstad. Seyir içerisinde adeta el freni çekiyorsun. Çünkü hız esnasında siz bir şeyleri göremezsiniz.
Şu zamana yavaş bakma öğrenmemiz lazım. Dikkatimiz çok önemli. Bak bugün Emre'ye bir tane video gösterdim. Instagram'da paylaşmıştım. Görmüşsünüzdür belki. Bizim kızın çatalı böyle, hanım çatalı veriyor. Çekmeceye atıyor. Çatal tam çatalın kısmına giriyor. Alıyor, atıyor diğer tarafa aynı şekilde. Tamam, ben de video kestim attım. İşte attığın zaman sen atmadın biz attık ayetini yapıştırdım altta. Böyle bir video, Reels videosu yaptım. Şimdi Emre dedim gördün mü sen bunu? Gördüm dedi. Sonra ne dedin?
Ya öyle bir atmış ki dedim, tam dedim çatalların içine dedim, üstüne geliyor dedim. Tam yuvasına oturmuş dedim. Ya zaten o mana için ben de videoyu koydum dedim. Ben de şaşırdım.
Heh, önce şimdi farkına varıyor.
Fark edemedim manayı.
Tabii.
Sonradan fark ettim.
Sonradan fark ediyor. Doğru. Bakıyor. Sonra dedim ki bak kardeşim zaten ben o videoyu niye paylaştım?
Attı verdi.
Kızın çatalı atması, çatalın gidip o çatalın şeyine girmesi, ikinciyi alması, gene atması, yine başka bir çatal kısmına girmesi, küçük çatal arasına ama oraya girmesi. Tamam mı? Böyle deyince ha bak şimdi ne oldu? Durdu. Videoyu tekrar analiz etti. Analiz edince ayrıntıyı gördü. Çünkü kalite ayrıntıda gizlidir. Unutmayın bunu. Kalite ayrıntıda gizlidir. Hızlı akan zaman şeridi içerisinde bunu göremeyiz biz. Bakın Kur'an'ın bize sürekli güneşe bak, çiçeğe bak, buluta bak, aya bak, yıldıza bak demesinin sırrı budur. Biz bunlara sürekli bakıyoruz. Aslında bakmıyoruz. Diyor ki Kur'an ya bir dur ya. Ayetin ifadesi nice mucizeler vardır ki siz üzerinden basıp geçersiniz görmezsiniz diyor. Bir dur diyor. Bir bak. Sen de duruyorsun güneşe. Aa güneş. Ne oldu? Güneş dün de güneşti. Dün güneşin içerisinden altından hızlı geçtin sen. Şimdi durdun. Bakın hayat içerisinde ibadetler bizi hızlı zaman içerisinde hızın o adeta selin içinde yuvarlanmaktan kurtarır. Bunu yapamazsak, hayatımızda vakfeler olmazsa, ya ne demek vakfe? Bak şimdi bir saat hayatın vakfesi oldu. Namaz 24 saatte bir saat vakfedir. Oruç 12 ayda bir ay vakfedir. Değil mi? Okuma programları vakfedir. Bir durmaktır. Yahu hiçbir şey yapmazsanız en azından ayda bir kere bir 3 gün bir durun. Bir hayatı analiz edin. Ya ben ne yapıyorum ya? Bu ne olacak böyle? Nereye gidiyoruz acaba böyle? Sabah kalkıyorsun. Bir tane video vardı. Biz diyor pazartesi kalkıyoruz diyor. Para arıyoruz diyor. Salı oluyor diyor. Para arıyoruz diyor. Çarşamba oluyor. Para arıyoruz diyor. Cuma ödeme yapıyoruz diyor. Cumartesi duruyoruz. Pazar pazar aynı şey yapıp duruyoruz. Ya abi nasıl bir hayat bu ya? Sıkıntı ne? Sıkıntı vakfenin olmaması. Vakfeler yani durmalar hayata anlam kazandırır. Bakın müzikte es, yazıda satır araları. Bak burada ben yazı yazmışım şimdi. Bu yazı aralarında boşluk olmazsa siz bütün bu yazıyı okuyamazsınız. Düz olur. Değil mi? Sayıyı yazsam mesela 100.000 yazsam, sıfırları yan yana koyduğumda araya nokta koymazsam 100.000 anlamakta zorlanırsınız. Araya nokta koydum mu 100.000 diye ortaya çıkar. Aralara boşluk bıraktığım zaman ne oluyor? Yazının manası ortaya çıkartıyor. Hayatımızda şu boşluk bırakma fiilini gerçekleştirmemiz lazım. Ya bir program yap ya. 3 gün çek el frenini. Tamam mı? Çık bir yere. Al hanımını çocuğunu gideceksen eğer. Ya bir durayım şöyle bir kafa bir dursun. Veyahut da arkadaşlarımızla biz okuma programı yapıyoruz. Tamam mı? Gidiyoruz 2 gün 3 gün. Hop duruyoruz. Geliyorsun. Heh.
Abiler dikkat çok önemli. Yani müzikte es olmazsa müzik anlamsız. Doğru mu? Yazıda boşluk olmazsa yazı anlamsız. Hayatta da vakfe hükmündeki bunlar olmazsa hayat anlamsız olur. O yüzden hayatınızı dine göre tertip etmemiz lazım. Bak mesela ben namazda bunu çok söylüyorum. Namaz vakti gelince işini bırakıp namaza koşacaksın. Namazı işine göre ayarlamayacaksın. Ha, çalışan insanlar için bu ayrı müstesna, onu söylemiyorum. Hani adamın işi müsait değildir, kılması gereken zamanda kılıyordur vesaire. Onu bilemem ama normal şartlarda hayatımızı namaza göre ayarlayacağız. Çünkü o namaz vakti el freni hükmündedir. Bana bir şeylerin farkındalığını sağlayacak. Ha, biz ne yapıyoruz? Namazı da hayatımıza göre ayarlıyoruz. Vakfe yapmak zor geliyor. O yüzden o vakfe yapmak zor geldiğinden dolayı bizde o işte talim ve cihat da zor gelmeye başlıyor. Sonra hayat içerisinde nefse mağlup oluyoruz, hisse mağlup oluyoruz, hevaya mağlup oluyoruz, işte şeytana mağlup oluyoruz, günahlara mağlup oluyoruz. Bitiyor. Evet, şurası Müzdelife. Burada işte yattığımız, kalktığımız yerler. Yavaş yavaş yürüyoruz. Burada da işte taş toplama, yani mühimmat toplama yeri. Şeytan taşlayacağız ya. Buradan 49 tane taş topluyorsun. Buradan taş toplamak sünnet. Şöyle bir şey yapıyorlar. Giderseniz mutlaka yaptırtmayın. Ben topladım al senin. Hayır. Senin taşların olacak. Ne farkı var? Talim ve cihat hükmünde olan taşlar senin kendi fikrin, tefekkürünle toplayacağın taşlardır. Bu şeye benzer. Üstad böyle diyor, üstad böyle diyor deyip nakil yaparaktan bilgi aktarımı gibi değildir bu. Olmaz bu. Ne yapacaksın? Kendin toplayacaksın. Çünkü senin şeytanın ayrı, senin mühimmatın ayrı. Adam toplamış vermiş. Çok yapılıyor mesela. Al al bende var diyor fazla taş. Ya kardeşim bir şey olmaz. Olur olmaz mı? Olur. Ama manayı kaçırırsın. Yani manayı kaçırırsın. Buradan 49 tane taş topluyorsunuz. İşte nohut büyüklüğünde falan oluyor ve böyle işte ortalama şu kadar bir taş. Tabii bunun nohut büyüklüğünün olması, küçük olmasını falan bir sürü şey var. Anlatacağım şimdi. Öyle boş şeyler değil yani. Ve buradan şeytan taşlamadan Müzdelife'den şeytan taşlamaya doğru yürünen mesafe yaklaşık 5 kilometre. Böyle sel gibi insanlar ondan sonra gidiyorlar. Ve geliyoruz şeytan taşlamaya. Şimdi şeytan taşlamada 3 tane şeytan var arkadaşlar. Şeytan dediğim bu duvar yani. Şimdi burası şeytan taşlama da burayı güzelleştirdiler. Büyüttüler. Eskiden herhalde biraz daha şeydi. Çok meşakkat çekilen yerdi. Bu da çok gidip gelmede izdiham oluyordu ve birçok şehit olanlar da oldu. Ama şimdi elhamdülillah rahat gidiyorsun, geliyorsun böyle çift şerit, dört şeritli yol gibi. Şimdi şeytan taşlama 3 tane şeytan var. Yani 3 kere şeytan taşlıyoruz hacda. Cemre-i Ula küçük şeytan, Cemre-i Vusta orta şeytan, Cemre-i Akebe büyük şeytan. Şimdi bunu insanın nefsinde bunun karşılıkları ne diye ben düşündüğümde benim 3 tane mana geldi aklıma. Şu, enfüste tabi bu şahsa göre değişir. Kimin hangi yönü daha baskınsa.
Kuvve-i şehviye büyük şeytan. Kuvve-i gadabiye küçük şeytan. Kuvve-i akliye de orta şeytan. Tabi bu hüküm değişir yani. Şimdi bu şeytanı biz taşlıyoruz. Ama taşlarken 49 tane taş kullanıyoruz. 49'u düşünün niye 49 falan diye. Hatta 63 falan çıkardım yanlış matematik hesabında. Diyor, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vefat yılı diyorum, elhamdülillah manayı buldum. Ama sonra baktım bir yaş. <laughs> Üstad bir bozmaz diyor ama 15 yaş buluğ çağı. Üstad buna 15 sene ancak zarar menfaati fark eder diye işaret ediyor. Yine başka yerde 15 gün diyor sinni teklif olan 15 sene işarettir. 49 da atılan taş sayısı. Vasatı ömür en azından şu hadisten bağladım meseleyi. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 63 yaşında vefat etmiş ama vasatı ömür 64 olarak aldım. Çünkü başka bir hadiste ümmetimin ömrü diyor 60-70 seneyi fazla geçmeyecek. Bak 60-70 sene ümmetimin ömrü fazla geçmeyecek diyor. Bir hadisi daha söyleyeyim. 60-70 sene kendisine ömür verilen bir insandan diyor Cenab-ı Hak her türlü bahaneyi kaldırmıştır diyor. Yani öyle yan yattı, çamura battı, işte işim vardı bilmem ne, öyle bir şey yok yani. Yani ya kaldın ya geçtin. Böyle bir şey. Yani toplam aslında biz şunu yapıyoruz. Bir ömür boyu süren bir taşlama yapıyoruz şeytanı. Şimdi neden 7'şer 7'şer taş atıyoruz? Şimdi 7, 70, 700 gibi sayılar Arap üsluplarında kesret için kullanılır. Aslında 7 atıyoruz ama insanda diyor binlerle hissiyat var ve bütün binler hissiyatın şeytan tarafından kullanılan veyahut da şeytana uyarak kullandığımız kısımlarına işaret olarak olabilir. Yoksa yani 7 atıyorsun diye o 7 değil. 7, 70, 700 gibi ifadeler çokluk ifade eder. Kesret ifade eder mesela. Bu mana. Peki bir de şey yapıyorsunuz. Taşları yıkıyorsunuz. Taşlar yıkanıyor, öyle atılıyor. Bayağı bir parlatanlar bile var. Adam mesela aldı, şişeye koydu. Şakır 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 şakır. Böyle çok da uğraşmaya gerek yok yani. Tamam, o da mana, o sembol ifade edilen manayı yakalamak önemli. Adam pırıl pırıl yaptı. <laughs> İnsanın atası gelmiyor. <laughs> O kadar güzel yıkamış ki. Yıkanmış böyle. Abi şişenin içine koyuyorsun. Niye yıkıyoruz? Şöyle bir dünyada şöyle bir mana benim oldu. Aslında biz bu taşları atarken vahye muhatap olarak yani temiz bir taş atıyoruz. Kendi hissimizle. Mesela birini taşlarsın ama hissin vardır. Tamam mı? Öfken vardır. Bu şey kelamda da böyledir. Bakın hissi olarak kullandığınız kelamlar karşıda çok ciddi şekilde ne yapar? Tahribat yapar. Ama o adama gerçekten de Allah rızası için bir şey söylüyorsan ve hisle karıştırmamışsan mesela tahribat da olmuyor. Yani bunu çok yaşamışımdır yani. Ama şey mesela Serkan'a söylüyorum. Gerçekten Allah için söylüyorum. Hiç kırılmıyor yani. İşin latifesi bir yana yani gerçekten de hissi olarak söylemiyorsan bir şey olmaz. Ama his karışmışsa az bir şey bir damlamışsa var ya darmadağın ediyor yani adamı. Hem kendim yaşamışımdır hem yapmışımdır. Öyle günahlarım da çoktur ondan sonra ama bu yıkama işlemi belki onu ifade ediyor. Peki neden küçük taş seçiyorsun? Mesela değil mi? Şeytansa alacağım böyle külleyi fırlatman lazım.
Abicim şüphesiz diyor şeytanın desisesi diyor hilesi zayıftır. Nisa suresinde. Biz şeytana topu atmayı çok seviyoruz. Şeytana uydum. Ya şeytanın yaptırım gücü yok ki. Ya siz buraya gelirken şeytan sizin ayağınızdan tuttu, elinizi bağladı. Bir şey oldu mu? Yok. Diyor ki ya gitme şimdi ya. Zaten yorgunsun, işten geldin, değil mi? Evden izlersin. Bak bunu diyor. Sen de tamam. Baskı yok, zorlama yok. Aa, çıkar ben derse gidiyorum. Bırak gitme ya buraya gidemezsin falan. Öyle bir şey yok yani. Şimdi şeytanın desisi zayıf olduğundan Üstad Barla'da şey diyor 110'da diyor ki kılıç hasma göre çekilir. Yani ben aslında şeytana küçük taş ataraktan diyorum ki ya senin desiselerin insanı kamil için bu kadar yani. Vermiş olduğun değeri gösteriyorsun. Bakın bazı şeyler vardır, davalar vardır. Adam dava açmış, tanınmış biri. Dava açmış olduğu kişiye hakaret ediyor. Nasıl hakaret ediyor biliyor musun? Diyor ki 10 TL'lik manevi tazminat davası açıyorum. Bir dünyada para harcıyor. Ve alıyor. Davayı kazanıyor. Var karşı tarafa var ya 100 bin liralık davası karşı taraf daha çok sevinir. 10 TL'lik olunca diyor ki ya ben diyor senin diyor lafların, senin diyor vaziyetin benim dünyamda bu kadar. Ben sana dava açtım belki 1000 lira 10 bin lira harcadım. Ama senden de 10 TL alıyorum işte. Yani sen bu kadarlık adamsın. Şeytana biz attığımız taşlarla bunu gösteriyoruz. Yani sen böyle kendini çok bir şey zannediyorsun. Biz yani o secde hadisesinde secde etmedin falan ama kendini öyle böyle büyük falan zannetme. İnsan varlık sahasında en kamil varlıktır. İnsanı kamil. Dolayısıyla bizim şeytana attığımız taşlar da ufaktır yani. Manevi tazminat davası gibi düşünün bunu yani. Peki şeyi ne diyeceğiz? Şurada şeytanı taşlıyoruz. Şey var, çok kibar atmak zorundayım çünkü şeytan taşlarken hunharca taşlayamıyorsunuz arkadaşlar.
Çekirdek çay içiyor gibi.
Evet, çok kibar atıyorum değil mi? Böyle atıyorsun. Böyle mesela şöyle atamazsın. Şöyle atamıyorsun. Şöyle atıyorsun. Mesela şeyde de vardı. Cellatlar ceza verirken hissini karıştırmaz. Sonra kırbaç cezası vermiş ya, alır böyle kırbacı şöyle vurur. Böyle çünkü his karışıyor. Yani vahyin öğretisini, vahyin emrettiğini, vahyin terbiyesinde yapmakla mükellefiz. Mesela bizim savaş hukukumuz vardır. Biz mesela çocuk öldüremezsin. Kadın öldüremezsin. İbadethaneleri yıkamazsın. Bizim savaş hukukumuz vardır. Ya niye cihat yapıyoruz? Hayır, cihadı yaparken kanunlar dairesinde yapmakla mükellefsin sen. Şimdi biz şeytana bir şey atıyoruz. Ne dedik? Taşlar vahyin öğretileri hükmünde dedik. Taşı yıkadık. Yani ben bu taşları toplarken Kur'an'ın bir emrini, sünnetin bir uygulamasını yapıyorum. Yani bunlar kirden, histen azade olmuştur dedim. Değil mi? Şimdi bir de taş atarken böyle atıyorum. Peki bunun manası nedir dediğimizde burası çok zor. Neden zor? Şu, çok derin bir Marifetullah bir tevhid sembolü var burada. Şu oda. Diyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yemin ettiği vakit en çok istimal ettiği ve her zaman ferman ettiği şu: Vellezî nefsun Muhammedin biyedihi. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemin ederken bu yemini çok kullanıyor. Diyor ki Muhammed'in nefsi elinde olan Allah'a yemin olsun ki Aleyhisselatü Vesselam. Niye bu yemini kullanıyor? Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün hal ve harekatında, fiillerinde, kelamlarında hep tevhid arayacağız. Bizim işimiz budur yani. Tevhid. Bu da niye bu zat bunu kullanmış? Bizim gibi değil mi? Vallahi billahi bak. Bakın Kur'an'da Cenab-ı Hak yemin eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemin eder. Peygamberin yemin etmesine gerek var mı? Yok. Çünkü ismet sıfatıyla mahfuz, yalan konuşma ihtimali yok. Zaten el emin denilmiş kendisine. Doğru mu? Doğru. Peki niye yemin ediyor? Buradaki yemin meselenin önemine dikkat çekmek içindir. Senin benim yeminim de sözümü inandırmak içindir. Çünkü benim hayatımda yalan var, dolan var, üç kağıt var. Ben ne yapıyorum? Yemin ediyorum. Şunu unutmayın abiler. Kimse yemine inanmaz. Yemin edene inanır. Sen sabaha kadar yemin et. Sen o yeminin içeriğini dolduracak bir eminlikte değilsen senin yeminin hikayedir. Tamam mı? Yani buradaki yeminle bizim yeminimizi karıştırmayalım ha, sakın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemin ediyor. Kur'an'da Cenab-ı Hak yemin ediyor. Mesela 14 tane galiba kasemat-ı Kur'aniye vardır. Cenab-ı Hak yemin eder. Mesela asra yemin olsun en bildiğimiz. Cenab-ı Hak niye yemin ediyor ki? Meselenin önemine dikkat çekin. Ne var peki bunda? Diyor ki bu kasem gösteriyor ki bize şecere-i kainatın en geniş dairesi, en müntehası, nihayatı, teferruatı dahi zat-ı vahid-i ehadin kudretiyle ve iradesiyledir. Yani kainatta her ne oluyorsa, her ne vücuda geliyorsa, her ne vücuda gelmişse, her şey, her şey Cenab-ı Hakk'ın kudretinden ve iradesinden olmuştur. Başka ihtimal olamaz. Yemini nasıl bağlayacak? Çünkü mahlukatın en müntehap ve en müstesnası olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın nefsi kendi kendine malik olmazsa, efalinde serbest bulunmazsa, harekatı başka bir ihtiyara bağlı ise elbette hiçbir şey, hiçbir şen, hiçbir hal, hiçbir keyfiyet, cüz'i olsun, külli olsun, o muhit iktidarın, o şamil ihtiyarın daire-i tasarrufu haricinde olamaz. Bakın, varlık sahasında bir şeyi var etme, ortaya çıkarma, kendi başına bir şey yapabilme gücü bir varlığa verilseydi bu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olurdu. Ama bakıyorsun ki bu zatın Aleyhisselatü Vesselam hayatında kendine ait, kendinden bildiği hiçbir fiili yok. Hep tevhidi göstermiş. Hep Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ı göstermiş. O yapıyor demiş. Bakın Kur'an içerisinde dikkat edin. Kur'an'ın inşası ilk emir neydi? Seni yaratan Rabbin adıyla oku. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam nasıl cevap veriyor? Ben okuma bilmem. Bakın Vahiy ile irtibat cehil üzerine inşa edildi. Ben bilmem. Yani bu cehili şimdiki cehaletle karıştırmayın. Düzelteyim ben bunu da şimdi yanlış anlayanlar, Molla Kasımlar çıkıyor böyle. Anlamıyorlar meselenin derinliğini. Cehil diyor peygamber, haşa. Tekrar edeyim bakın. Vahiy ilk nasıl geliyor? Seni yaratan Rabbin adıyla oku. Doğru mu? Doğru. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl cevap veriyor? Ben okuma bilmem. Bakın ilk vahiy ile muhatabiyet zahirde bir şey yapma gücünün kendinde olmadığının idrakiyle başlıyor. Süreç içerisinde ve ma rameyte iz rameyte ayetiyle sen atmadın biz attık diyerekten sürekli fiilin kaynağı yani Cenab-ı Hak ders veriliyor. Bu yeminle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki benim nefsim Cenab-ı Hakk'ın kudretinin elinde. Benim efalim Cenab-ı Hakk'ın kudretinin elinde. İradesinin elinde. Her ne vücuda geliyorsa yapan Allah'tır diyor. Peki ben şeytanı taşlarken niye elimi böyle yapmıyorum da böyle yapıyorum? Normalde böyle yapmam lazım çünkü beni yanlış yollara sevk etti. İntikam almam lazım. Hayır diyor. His karışmış, benlik karışmış bir fiille hac veya da hacın rüknü olmaz. Ne yapacaksın? Allah böyle at diyorsa sen de böyle atacaksın. Bu fiilin kaynağına bağlayacaksın meseleyi. Yani ben şeytan taşlarken şunu söylüyorum. Bakın şeytan taşlama fiilinin arkasında şu maddeler var. Bir, nefsimin kendime malik olmadığını. Bir, bunu anlıyorum. İki, efalimde serbest bulunmadığımı. Üç, harekatın başka bir ihtiyara, bir iradeye bağlı olduğunu. Dört, bir dairi tasarrufa bağlı olduğumu. Beş, hiçbir şey, hiçbir şen, hiçbir hal, hiçbir keyfiyet, cüz'i, külli o iktidarın, o şamil ihtiyarın dairi tasarrufu haricinde olmadığını idrak ettiğimi o taş atma fiiliyle gösteriyor. Yoksa bana kalsa öyle çok acılar şaka yaparlar. Var ya bir intikam alacağım diyor şeytandan. Böyle atacağım, böyle atacağım. Kardeşim şeytandan alınacak en büyük intikam vahyin ve sünnetin öğretisinde yapılacak hareketlerdir. Öyle nefsi hareketlere gerek yok. Şemsiye atacağım, bilmem ne atacağım, bunu atacağım. İşte o taş atma fiili arkasında çok ciddi bir derinlik var yani. Basit bir şey değil. Hacın bütün aşamalarında bunu net görebiliriz. O yüzden bu derse bu kadar ehemmiyet vermemin sebebi bu. Yani yarın öbür gün Umre'ye gidecek olan abilerimiz, kardeşlerimiz olacak. Bu dersi dinleyip gitmeleri onlar için çok büyük istifade olacak. Evet, bir dahaki hafta inşallah ziyaret tavafı, say. Çok önemli bir ders, say dersi. Hacerül Esved ve tavaf ve kurban. 3 ders gider yani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rab, şu anda Filistin'de sıkıntı çeken Müslüman kardeşlerime, çocuklara yardım ihsan eyle. Siyonist rejiminin başına kurmuş oldukları şu düzeni başlarına bela eyle. Ya Rabbi, ümmetin birliğine, ümmetin kaynaşmasına, ümmetin beraber hareket etmesine bu hadisatı vesile eyle. Ya Rabbi, slogana dayalı değil, duaya dayalı bir şuur nasip eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.